Selam millet, ben Şefik ve bu da Cities Skylines. Uzun zamandır bu oyunu bekliyordum çünkü SimCity'ye bayağıdır ara vermiştim. Biliyorsunuz belki de bir yıldır oynamıyorum. En son hatta yayında oynamış olabilirim. Bir daha da açmamıştım. O arayı verdikten sonra ve zaten oyunu yapan Maxis'te kapandıktan sonra tam üzülüyorduk ki Cities Skylines çıktı. Cities Skylines bayağı iyi gözüküyor. Şu ana kadar çok az test ettim ama bir video çekeyim dedim. Beraber oynayalım, beraber görelim istedim. Hemen bir test şehrim vardı ama sıfırdan başlayacağım. Buradan harita seçiyoruz. Klasik bir süreç tabii bu. Bu arada Cities XX Large diye bir oyun çıkmıştı bir ay önce. Sakın karıştırmayın. O bayağı kötü bir oyun. Yani yarım saat zor dayandım oyuna. Şimdi burada baktığımızda hemen bir şey göstereceğim. Steam Workshop desteği var. Workshop desteği var oyunun ve inanılmaz miktarda mod üretiliyor. Bina üretiliyor, ıvır zıvır üretiliyor. Burada inanılmaz bir kalabalık var. Şunu az sonra göstereceğim. New Game diyelim. Tekrar harita seçiyoruz. İşte farklı öncelikle kaynaklar var. Tabii ki su oranı yazıyor. Dışarıya bağlantılarla ilgili bir detay var. İşte ne bileyim burada uçak bağlantısı olsun, gemi bağlantısı olsun, tren bağlantısı ve yol bağlantısı gibi detaylar var. Burayı seçtiğinizde ise bakın aşağıda kaynaklar değişiyor. İşte Sandy Beach dediği bayağı plaj kenarı, kum plajı olan bir yer. Ne bileyim böyle bir yer var. Bunlar neymiş hemen bakalım. Petrol rezervi, ne o? Maden. Bu farming dediği çiftçilik, tarım. Çiftçilik ne ya? Tarım. Ve tabii ki dağ dedim ya. Allah Allah. Orman. Orman bayağı gözüküyor zaten burada. Enteresan adalar var. Adalar da yapılabilir ama ben biraz düz bir insan olarak düz bir yer seçmek istiyorum. Bana en uygun yer neresi? Aslında nehir fena fikir değil. Nehir olabilir. Sen de bir iş söyle. Nehirden gireyim ben. Ağırlık orman tabii. Yıkacağız bütün. Ağaç maç bırakmayacağız. Herhangi bir gemiyle giriş çıkış yokmuş. Plane, her şey var. Onun dışında her şey var. Bu arada bölgenin %78'ine, yani haritanın %78'ine bir şey inşa edebiliyormuşuz. Start. Start'ı verdim. Hadi bakalım. Bu kuş çok enteresan bir kuş. Bunu birazdan göreceksiniz ne işe yaradığını ya da ne anlam ifade ettiğini. Tabii ki aklınıza Twitter geliyordur. Oyunda Twitter görevi görüyor kendisi ve çok önemli bir görevi var. Halkın sizle iletişimini oradan takip ediyorsunuz. O bayağı enteresan bir özellik olmuş. Çok sevdim onu. Şimdi göreceksiniz zaten. Ben de direkt böyle bir oyuna giriş yapıyormuş gibi kaydedeyim dedim. Bakın şehrimiz burası. Hemen hello'yu aldık. Şöyle baktığımızda bakın alanımız, şöyle bir zoom out yapayım. Alanımız şurası. Bakın.
Çok güzel değil mi? Nehir var demişti. Nehir yok diyorsunuz ama nehir var arkadaşlar. Bakın buralar büyüyor. Haritanın olayı şu. Bu oyunun olayı şu. Size böyle bir alan veriyor ve siz büyüdükçe alanınız büyüyor. Onu şimdi göreceksiniz. Şimdi hoş geldin, 5 gittim falan filan ıvır zıvır diyor. Tabii ki şehre bir yol çekmek lazım. Çünkü yoksa kimse gelmiyor. Bakın burada çok güzel bir bağlantı yolu var. Ama gelen giden yok. Gelen giden yok gördüğünüz gibi. Buraya hemen bir bağlantı çekmemiz lazım. O bağlantıyı da şuradan hemen güzel bir yol seçeceğiz. Ne diyor? Yollar diyor şehrinizi büyütür falan filan. Çek, çek bir yolu diyor. Ondan sonra mouse'un sol tıkıyla çekeceğiz. Ama buraya tabii böyle kuş gibi bir yol yapmayayım. Bakayım 3 şerit gidip geliyor. Bu tek, bu şey. Bu bana olur ama bunları şu an seçemiyorum. Şu an tek seçeceğiz. Peki. Direkt şöyle ortadan mı dalsa acaba? Şöyle bir... Aa bir dakika, kıvrımlı da gidebiliyormuşuz. Şurada seçenekler var. Ben direkt kıvırsam mı acaba? Bir dakika, bu olmadı. Bir dakika. Şunu, bir dakika. Önce ben bir düz çekeyim. Bu SimCity serisindeki kararsızlığımı burada yıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hepimiz buna şahit olacağız umarım. Güzel, çok güzel bir yol seçtik. Bunu nasıl kıvıracağız? Bana onu söyleyebilir mi acaba? Bakalım. Page up falan var. Bir dakika, bu ne işe yarıyormuş? Yolu yükseltmeye falan yarıyor herhalde. Olsun. Biz normal yoldan devam edelim. Şu an bunu çöz... Aha vallahi oldu. Dur onu bir aşağı indirelim. Ha. Şöyle bir olay var bakın. Şöyle göstereyim. Böyle yaptığınız mı yol yükseliyor. Hiç gerek yok şu anda. Şehrimiz düz bir şekilde gidebilir. Hatta şuraya kadar çekeyim. Sağ tıkla yolu bırakıyoruz. Bir de dönüş yolu gibi oldu bu. Giriş çıkış gibi. Burada peki öyle bilgi var mı? Var. Tabii. Buradan gidiyorlar, buradan geliyorlar gibi bir mantık oluştu. Güzel. Güzel, çok güzel. Biraz da şimdi buradan hemen şuradan değil de şuradan bir çizik atayım şöyle. Bu çok kötü oldu. Gerçi ben orayı zenginleştiririm. Bakın şuradan çift... Şimdi değiştirebiliyorum işte yolu galiba. İlk başta buna niyeyse izin vermedi. Yıkmak kolay. Hop, çatır çatır yıktım buraları bakın. Tamam, şimdi çift, hatta 3. Hatta şundan. Vallahi enteresan bir yol. Oo, yok yok, bu çok çirkin oldu. Hemen sil abi, o ne öyle. Hayvan gibi yol oldu. Şundan lazım bize. Hı. Dörtlü git gel. Bir de şundan çekelim. Çok güzel. Şimdi buradan yolu ayıracağım ben. Şöyle bir yol ayrımı yapacağım. Açıyı 90'lık veriyor diye düşünüyorum. Ha, şu çizgiler herhalde bizim guideline'ımız. SimCity'deki gibi. Çok güzel. Buraya bir yol çizdim. Şimdi bir de bir şeyler yap diyor. Yapacağım, dur.
Mesela şuradan itibaren şöyle küçük küçük şeyler çizelim ama bakın o boşluklar nereye bina kurulabileceğini gösteriyor. Boşluğu o kadar vermek lazım ki arada anlamsız boşluklar olmasın. Hop, yine verdik. Biraz daha geriden. Bu çok oldu. Bu da çok oldu. Allah Allah, niye hesaplayamıyorum? Hah. Yo, bu da değil. Arada boşluk kalmaması gerekiyor ki oraya insanlar yerleşebilsin diye. Ama şunu bir tık bunu yap. Neyse tamam, şöyle yapalım. Hah. Tamam, bu benim klasik bir sorunum oldu. Yeter. Bir dakika, hemen önce ilk basic şeyleri yapalım arkadaşlar. Bakın burada evler var. Aslında evleri daha uzağa götüreyim ben. Ha. Şehre girenler önce markete falan orası. Şu yoldan şöyle bayağı uzağa kadar ormanı yık gitsin ya. Ağaca ne gerek var arkadaş. Tekrar şuraya şimdi bir takım evler dikeceğim. Onun bir yanıymış. Bak burada oluyor mis gibi. Niye orada olmuyor? O anlamadım ama olsun. Bir de şuraya çektik mi? Yok. Şuradan çektik mi? Onun bir yanı. Çok milimetrik bir şeyi var oyunun. Ha. Şimdi hemen buralara ev döşeyelim. Burayı yalnız şunu anlamadım. Bak ben mesela oraya kadar götürmek istemiyorum. Full kaplıyor burayı. Biraz daha yolla oralara küçük küçük alanlar yapmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Şöyle burayı da ha. Ben buraya yine bir ev koyarım. Şuraya marketlerle mi döşesek ya? İşte bunu tam anlayamadım. Bir dakika ya. Şuraya güzel bir şey yapmışım ben. Şöyle bir alana. Heh, geliş yoluna komple market yapayım ben. Şuralar aslında şuralara da ev yapılabilir. Şu alana da ev yapalım. Ortasına belki bir yolla park mark bir şeyler çekeriz. Ben o yolu komple hatta market ıvır zıvır yapayım. Bakın hemen şunu kapat abi. Hemen insanlar evlerini kondurmaya başladı. Bakın gelişim. Bir anda o gürültü yok oldu. Şehri görüyoruz. İnsanlar dolmaya başladı. Aha, Twitter. Ha, bunun adı Twitter değil, Chirper'mış. Olsun, bu da güzel. Bu ne diyor? Buradan diyor bazı şeylere ulaşabiliyorsun. Neymiş mesela? 420 kişiyi alırsak eğer şehrimizde 420 kişi olursa vergileri ve kontrol edebiliyoruz. Bankadan para alabiliyoruz. İşte sağlık servisiydi, eğitim servisiydi, çöp tabii o önemli bir şey olacak. Onu alabiliyoruz. Çöp alanı yapmak, klinik yapmak ve okul yapmak gibi şeylerimiz var. Burada da achievement'lar var. İşte burada level atladığınız zaman arkadaşlar belli kişilere nüfus ulaştığınız zaman bazı özellikler veriyor.
Bu neymiş? Info. Bu ne? Mutluluk. Kıpkırmızı. Niye? Mutsuz insanlar. Ama dur olacak. Bak nasıl artıyor. Bak bak pat küt artıyor. Bu ne? Trafik. Tertemiz. Bu renkler benim başıma yine bela açacak. Renk körleri, renk körü modu var mı bunda bilmiyorum. SimCity'de vardı. Onu seviyordum. Aa bakın ne yok şehirde? Elektrik yok. Hemen bir yere rüzgar güllerinden dikeceğiz. Onu ben nereye dikeyim biliyor musunuz? Daha şehrin girişine dikeyim. Nasıl fikir? Ama şuralardan bir şuraya, ha şuraya dikeyim. Ormanın ortasına dikelim. Ne olacak? Şöyle bir alandan bunu da biraz yakınına şöyle dikelim. Şimdi bu kapladığı alan SimCity'den şöyle bir farkı var. SimCity'de yollar elektriği taşıyordu ya. Bunda öyle bir şey yok. Siz kablo ile getiriyorsunuz elektriği. Ama böyle evlere tek tek bağlamıyorsunuz. Bakın şu altında bir bölge oluştu ya. Oraya gidiyorsunuz bundan. Mesela şuradan diyorsunuz ki şuraya kadar bir kablo çekeyim ben. O kablo o bölgeye elektriği verir. Bunu böyle yapıyorsunuz. Su da aynı şekilde. Hemen şuradan su almak için deniz kenarına bir zımbırtıyı döşeyelim. Sonra da ondan bir güzel kablo çekelim. Kablonun nasıl olduğu hiç önemli değil. Rastgele çekin. Bakın mesela şu an burayı tam kaplayamadı. Ben şuraya kadar çekeyim yine de o suyu alır diye tahmin ediyorum. Yavaş yavaş yayılır herhalde. Buralar şimdi su ihtiyacını giderecek. Hemen kapayalım. Devam. Hop, su dertleri bakın bundan ortadan kalktı da bu arkadaşlar susuz kaldı. Hayda, şimdi pislikle uğraşıyorlar. Bu da pis pis suyun gidişi. Hemen bunu da bağlayacağız. Onu da denize dökelim ama şöyle dökelim. Bu akıntı bana bir şey ifade ediyor da mesela temiz suyu buradan alıp oraya direkt pisliği basmayalım. Ha, bu da pis su olsun hadi. Onu da mı? Onu buna bağlayabiliyor muyum direkt? Bağladım. Tamam. Bence bu güzel oldu. Bakın hemen biri yazdı. Ne güzel şehrimizde güzel güzel su var. Mis gibi su var diye. Yalnız şu kısım biraz sıkıntılı oldu. Oraya şöyle bir paralel çekeceğim ben. O paralelden siz suyu alacaksınız. Altyapı önemli burada. Hop şuraya kadar getirelim suyu. Buralarda faydalanır. Evet, su derdi bitti şu anda. Şehrin kaç kişi var? 250 kişi var. Mutlular. Para kaybediyoruz. Başta kaybedeceğiz tabii para. Kaçışı yok bunun. İnsanlar yerleşmeye başladı. Endüstriyel alan. Aa, bunu unuttuk tabii. İş yoksa insanlar ne yapacak burada? Onları bir de işe göndermek lazım ama o zaman bir dakika, şundan mı şundan mı çekiyorduk? Bak takıntılara başladım ben yine. Şuradan bakalım ne çekmişiz? Dörtlü çekmişiz. Üçlü çektirmeyip dörtlü çektirmişiz. Çok kötü de esprim yaptım burada. Yalnız bu istediğim düzlükte olmuyor. Ha, oluyor şöyle. Distance too short. Dur ben uzatırım onu. Hı.
Şöyle yapalım. Oradan da bir endüstri alanı yapalım. Ama çok mu uzay? Bunun yeri değişir ya. Ben buna bir şey bulurum. Bir kılıf bulurum arkadaşlar. Siz hiç meraklanmayın. Ha, şöyle bir alan yaptık. Şimdi oraya da endüstri yapacağız. Ben oradan da bağlarım onu. Hiç merak etmeyin. Şimdi böyle küçük küçük alanlar yaparak şu aradaki boşlukları ben dolduracağım. Heh. Buralara ne yapacağız? İşleri yapacağız. Şunlardan yapacağız. Mis gibi. Şimdi mesela şu yol eskiden, daha doğrusu SimCity'de bağlıyordu işte elektriği. Artık buraya çekmek gerekiyor. Öyle bir farkı var. O zaman ne yapalım? Şuraya biraz daha yol yapalım. Biraz daha şey döşeyelim. Ne onun adı? Azıcık dikleştirelim onu. Şundan biraz daha yakın. Boşluk yapmamaya çalışıyorum. Belki oralar doluyordur tabii de. Şimdi bilmeden başlamışken beraber deneyelim istedim. Şuradan endüstriyi yine ben tık tık. Oraya ben endüstri basamamışım sanırım. İşte renk körlüğünün zararları arkadaşlar. Şu an endüstriyi bastım. Çok güzel. Oranın nesi yok? Elektriği yok. İşte o elektriği de nasıl çekeceğiz? Bakalım şuradan şu bölgeye çekeceğiz. Çok güzel. Bir de oralara boru döşemek lazım. Boruyu da yine şöyle ben bir paralel çekerim. O paraleli de buradan geçirdim. Bakın mis gibi oldu. Tutturdum. Bu sefer tutturdum. Şimdi endüstri hemen yerleşiyor. İnsanlar burada çalışacak. Bakın ne kadar hızlı ki hızlandırmadım zamanı. Henüz şehirde bir araba falan gidip gelmiyor. Aa, oo. Merhaba insanlar. Bu neymiş? Sedan park etmiş. Siobhan Finch'in arabasıymış. Eğitimsiz bir yetişkin kaldığı yerde burasıymış. Eve bakalım. Ne varmış burada? 6 tane çocuk, 7 tane yetişkin, 13 kişi var. Yani toplam hiçbir eğitim almamış. Binalar nasıl gidiyor falan bakabiliyoruz. Ağaçlar sallanıyor. Çok güzel. <laughs> Tıt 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 tıt. Bakalım başka kaçırdığımız bir şey var mı? Ha, başta şikayet ediyorlardı tabii, su yok, o yok, bu yok diye. Şu an insanlar işe gidebiliyor. Bu ne? Bakın buraların değeri arttı galiba. Aslında benim şuralara park falan da yapmam lazım ama ilk aşamada onları yapabiliyor muyuz? Yok, şu an hepsi kapalı gördüğünüz gibi. Bunlar level atladıkça diyeyim açılıyor. Şu an durum nedir? 420 kişi olmamıza daha var. O yüzden şimdilik bu trafik değil. Bu SimCity'den farklı olarak bunlar trafik değil arkadaşlar. SimCity'de yanlış hatırlamıyorsam o kadar oynadım oyunu ama yol kenarına park diye bir şey yoktu. Arabalar eve giriyordu direkt. Burada bayağı yol kenarı parkı var ki bu da şehri biraz dolu gösteriyor. Bakın şurada bir motor var. Aspen yangın motoruymuş. O da burada oturuyormuş. Aferin. Uzağa park etmemiş. Hızlı çabuk çabuk yürür. Şehir sesi böyle bir yer. Ortam böyle arkadaşlar şehirde. Henüz köpekler falan avlıyor. İnsan görmedik ama galiba. Ha var. Aha bir insan yakaladım. Takip et abi onu. Neymiş? Green Residence. O adam eve girdi direkt. Fark etti bence takip edildiğini.
İşte böyle bir şey. Sen neyim? Dur. Oscar kaçma. Abi kime bassam eve gidiyor ya. Kaçmayın benden. Aa, ben sizin şeyinizim, neyinizim, mayor'ınızım. Tamam. Halk beni şu anda. Aa, districtlere isim verebiliyormuşuz. Hemen bakalım. Bu arada advisor'ımız da burada. Cities XX Large'ın arayüzü feciydi. SimCity'nin mükemmeldi. Bu tam ortada. Kötü değil, iyi bence. Yani gayet güzel. Biraz alışmak gerekiyor. Mesela şuralar falan belki daha renkli olabilirdi ama bir şey diyemiyorum. Bu arada kar ediyoruz ya. Şimdi oyunun enteresan bir şey daha var. Bakın bu 850 kişiye ulaştığımız zaman onu göstereceğim. Bölgelere isim takabiliyoruz. O seviyeye henüz gelmedik. Ben şuraya bir tane daha yol çekeyim mi ya? Şöyle çeksem onu şöyle. Şimdi SimCity serimi izlemediyseniz bunlara alışın. Aa, niye üzüldünüz siz ya? Aa, evi yıkıyor. Oğlum ev alanı açıyorum ben size. Niye yıktınız evi? Vallahi yıktı evi adam. Adam gitti ya. Ha pardon, iskeleyi indirmiş. Niye üzüldünüz? Şehir kalabalıklaşıyor. Benim biraz daha ev alanı yapmam lazım. Tam şunların ortasına değil. Şöyle açacağım. Tamam. Orada yine bir üzgün surat olmaz umarım. Şuraya bir ara sokak yapayım mı ya? En küçük yol bu mu? Bu arada şu arkadaşımız two lane one way road'muş. Yani tek yön bir yol yapıyoruz. Şimdi bunlar gidip geliyor ya. O kalınlıkta bir tek yön yolu yapabiliyormuşuz. Öyle bir şey şu an gerek yok diye düşünüyorum. Ve şuraya bir şöyle yol açsam orayı kurtarır mı? Kurtarmaz. Şöyle açsam kurtar. Burası herhalde dolacak ya. Böyle boşluk kalmaz. Bu kadar hesaplamak mı gerekiyor? Bu arada oyunun inanılmaz bir micro management'ı var. Yani küçük küçük bölgelere farklı vergiler verebiliyorsunuz. Otobüs hattını kendiniz çiziyorsunuz falan. Çok enteresan. Niye çok enteresan bilmiyorum. Şu an çok enteresan diyesim geldi. Şu yolu devam ettirmem lazım benim. Elektrik idaresine kadar gideceğiz. Nüfusu arttırmak için bol bol bina dikmemiz lazım. Bina için de bunlardan çekmemiz lazım. O kablolar ne oluyor? Öyle kalıyor değil mi? Evet. İşte bu aslında SimCity'de bu daha iyiydi bence. Bu çirkin kabloları şehrinizi kaplamıyordu. Bu oyunda bu kablolar tabii yine insaflı ama kaplıyor yani yolu. Buraları iyi kapadık. Biraz iş sıkıntısı olacak gibi. Hemen buraya biraz daha yol çekelim. Çok düzgün bir şehir. Yine SimCity serimizi izleyenler şehircilik konusunda uzman olmadığımı biliyorlar ama öğreneceğiz işte. Bakalım şuraya biraz daha endüstriyi patlattım mıydı? Bence şey de yapalım şuraya. Commercial zone yapsak şurada insanlar işten çıkıp bir şey alır mı? Aslında şuraya yapmak lazım biliyor musun? İşe giderken insanların uğrayacağı bir yerler olmalı. Hatta şöyle... Ya ben bunu nasıl yapacağız ya? Bunu ben hep full şuraya kadar gitsin istemiyorum mesela. Şunu nokta yok. Bu da olmuyor. Bunu öğreneceğiz. Ha bu... Aa buldum. Çok güzel. Bakın böyle kesik atabiliyormuşuz.
Çok güzel. Böyle seçtiğim yeri şundan şöyle. Ha şimdi öğrendim. Şuradan yapıyormuşuz. Bu bölgesel, bu şey, bu ne nokta. Aha, ne oldu? 420 kişi oldu şehirde ve artık vergileri kontrol edebiliyoruz. Çöp taşıyabiliyoruz. Sağlık problemlerini halledebiliyoruz. Şu an fena paramız yok. Bakalım çöp sorunumuz olacak tabii. Çöpü nereye taşıyacağız? Ormanın içine taşımayalım. Bu bağlantı yolu muhtemelen açılacak. Ormanın içine açsam mı şöyle? Ama burası sahil kenarı ya. Şöyle benim o çöpü... Nereye yapacağım onu ben ya? Şuraya yapayım mı? Yok, şuraya yapayım. Burası pislik zaten. Tam deniz kenarına böyle leş gibi bir şey olacak burası ama olsun. Bakalım. Sanayi ne oldu abi size? İşçi arıyor. Bunların işçisi yok muhtemelen. Tamam, bir dakika. Şu ben bir çöp halledeyim de. Yol istiyor. Hemen o klasik dandik yol yapıyoruz çöp için. Bakalım şuradan bir yol götürsen. Şöyle ha. Tamam. Oradan da şöyle bir çöpe doğru bir yol götür. Sonra oraya çöp bölgesini deniz kenarına leş gibi sapla. Aha, çok güzel. Artık çöpçülerimiz de var. Bakalım. Burada tabii kaç kişi çalışıyor? 16 kişi çalışıyor. 8'i eğitimsiz mi? Ya da 16 kişilik kapasite mi var? Tabii. 8 kişilik iş yeri var ama çalışan yok ha. Buluruz. Advisor bize yollar falan filan öneriyor. Bunları şu an atlıyorum. Ha, hızı arttırabiliyormuşuz. Klasik bir şey. Bunu 1 2 3'te yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz. Çok güzel. Kısa yol lazım. Tıt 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 tıt. Hala böyle enteresan haberler geliyor. Böyle Mars uzay yolculuk. Şu çöp sorunu da hallettik bence. Hatta çöp direkt hazır gelmiş gördüğünüz gibi. Ama çöp kamyonlarımız, bakın bir abi ama içindeki şoförü yazmıyor. Bu çöp toplamaya geliyor. Bakalım nasıl topluyor. Takip et abi onu. Tamam, bunu takip et. Abi tıklayamıyorum. Bir dakika. Heh. Bakalım nasıl çöp topluyor kardeşimiz. Belediyede çalışıyor kendisi. Çöp toplama işiyle ilgileniyor. Hemen de doldurdu. Vallahi %60 oldu. Bu geri dönecek ve çöpü boşaltacak. Tamam. Sen işine bak. Ben şurayı biraz daha... Ha, buraları zaten doldurmuşum. Şunu unutmayalım bu arada. Biraz daha E basmam gerekiyor. E bas. Sanki birim basıyoruz. Şu boşlukları. Aa bak, o boşluklar doluyor galiba. Ya da daha dolmadı. Dolar. Şimdi sizi şöyle ben alacağım. Şehrin girişini de tabii ki Commercial Zone'la dolduracağım. Burada muhtemelen bilmeyenler için açıklamaları tek tek yazıyordur. Buraya küçük işte dükkanlar, butikler falan açıyorsunuz ki insanlar burada para harcayabilsin diye. Burası da tabii ki insanların iş bulabilmesiyle alakalı bir şey. İş alanları fena değil. Çalışan adam, evet adam dedim. İnsan az. Biz eğitimi açmıştık değil mi? Burada kıpkırmızı okula gidebilecek 179 kişi varmış ve şu an kimseyi göndermiyoruz. Çünkü niye? Okulumuz yok. Burada sistem nasıl işliyor? Ha bakın, yolu koyduğunuz zaman yolun çevresinde zaten o renk atıyor. Ben hemen şurada boş bir alana okul koyayım. Şurası nasıl? Şurası hatta. Ah, okulu buraya koyayım mı ben? Koydum gitti be. Bakın halk nasıl mutlu oldu. Şu uzaktakiler biraz üzüldü yalnız. Oraya tam gitmiyor galiba. Olsun. Sizin de okul çocuğunuz olur. Şimdi bu okulu buraya bastık diye muhtemelen buranın değeri artacak. Okula bakalım. Haftada 160 dolar, dolar diyorum yine. Garip bir birim var. 160 dolar getir. 300 öğrenci kapasitesi var. Şu an hemen 56'sı doldu. Şehirdeki şey zımbırtısı. Yerini değiştirebiliyormuşuz. Bu güzel bir özellik. Bunun bütçe panelini açtığımızda çalışma oranını azaltıp artırabiliyoruz. Bu muhtemelen şey için. Mesela elektriği diktik ya. O kadar elektrik ihtiyacı yoksa %50 çalıştırabiliyoruz diye düşünüyorum. Bakayım. Mesela şu an su bayağı fazla. Bu ne? Elektrik. Elektrik biraz sıkıntı olacak gibi. Suyu mesela azaltabiliriz. Hemen bütçeye girelim. Suda kesintiye gidelim. Şöyle. Aynen. Şimdi bakalım bunu anlayabilecek miyiz? 17.000 dedi. Demin kaçtı ki? Keşke baksaydım. Biraz daha kısalım. Şöyle 70 yapalım. Bu değişken... Ha yok, şu galiba. Kapasite 58.000'miş. Pardon, bakmamışım ona. Şunu mesela 80 yaptığımda kapasite değişiyor mu? Tabii değişiyor. Şu an ihtiyaç fazlası suyumuz var. Böylece bütçede ayarlama yapabiliyoruz. Bu da ince bir ayar. Bu SimCity'de vardı ama bu galiba. %200 yapınca nasıl değişiyor onu merak ediyorum. Hala kârdayız ya. Şöyle güzel evler var mı şehirde? Bir tane... Ha bir de tabii nedir? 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 Kendi evimiz var mı acaba? Aa, su... Niye sende su yok? Bakayım. Aa, oha ama ya. Boru yanından geçiyor ya. Artık senin de suyun var. İnce gördüm. İnce gördüm. Şimdi senin su... Ne oldu? Bu değeri artıyor değil mi? Su geldi çünkü. Bu renkler gerçekten sıkıntı yalnız. Ben size söyleyeyim. Ben biraz zor göreceğim bazı şeyleri bu oyunda. Renkle alakalı problemler yaşayacağız.
Burası hava kirliliği yaratıyor. İş alanları da doluyor. 722 kişi var. Mesela bir sonraki level'da şunu yapmıştık. 850 kişiye gittiğimizde alan büyüyormuş. Şu an muhtemelen birebir. Şöyle yapalım. Burası birebir ya, muhtemelen iki katına çıkacak burası. O güzel bir detay. Bu arada bayağı büyük bir bina yapılıyor şuraya. Onu göreceğiz. Neredeydi bizim achievement ve milestone ekranımız? District yapma özelliği gelecek. Specialization. Bu geçen SimCity'deki ile aynı şey mi bakacağız. İkinci bir para çekme oluyor ki daha ben birinciyi çekmedim. Endüstride özelleştirmeye gidebiliyormuşuz. Yangın, itfaiye, polis ve eşsiz bina dedi. Bakalım oradan ne çıkacak? Ha, ormancılığa ve tarıma yönelik bir şeyler yapabiliyormuşuz. Power, su, elektrik su kullanımı ve smoke detektör distribution. Aa, bu iyiymiş ya. Distribution. Yangın dedektörü dağıtabilecek miyiz şehre? Öyle bir olay mı var? Bakalım. Ha, polis ve itfaiye de geliyor. Onları yukarıda binasını göstermiş. Aşağıda servis olarak göstermiş. Tekrar servislere bakalım. Elektrik sıkıntısı yavaştan şey göstermeden şuraya ben bir tane daha dikeyim. Hah. Şu an elektrik üretimimiz 24'e çıktı bir anda. Kullanım 16. Yavaş yavaş bunlar şey olacak. Tekrar şehre dönelim. İnsanlar yerleşiyor. Gelenler gidenler, park edenler. Bakın biri şu an park etti, hemen arabadan indi. Dur, yakalayacağım seni. Amanda Cooper yine eve girdi. Sen? Sen kimsin? Max Hunter. O da eve girdi derken 850 kişiye ulaştık. Artık polis ve itfaiye de yapabiliyormuşuz. Çok güzel. Polis ve itfaiye de yapabiliyormuşuz ama tam bu noktada ben bir oyuna dur demek istiyorum arkadaşlar. İlk ikinci level'a diyeyim. Bu level atlamak gibi diyebiliriz. Birinci level'a geçtim. İkinci level'a da geçtiğim anda oyunu durdurdum ve açıkçası şu ana kadar yani ben zaten oyunun bayağı bir videosunu izlemiştim. Sonrasında ufak bir test yapmıştım. Şu ana kadar ben oyunu bayağı bir beğendim. Ve size de ilk bölümleri böyle girişlerini göstermeye çalışıyorum. Şu an çok derin bir şey yapmadık. Çok temel şeyler yaptık ama gerçekten oyun çok derinleşiyor. Özellikle böyle bölgesel kontrole geçtiğiniz zaman çok derinleşiyor. Daha otobüs hattı falan çekeceğiz. Bunların hepsi gelecek. Ama eğer siz de bu serinin devam etmesini istiyorsanız, ki ben şu an bu oyuna bayağı sarabileceğimi düşünüyorum H1Z1'in yanında. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız eşliğinde de devam edeceğim tabii. Aynı zamanda bu oyunu canlı yayında da oynayacağım ki size özel bölgeler, size özel şehirler yaratabileyim diye. O halde bu bölümü ve bu ilk Cities Skylines videosunu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda, hatta belki de bunun bir sonraki videosunda görüşürüz.
Anji.
Anji.
Evet, çok mutlu bir
Oh, Palingo.
Oh, Honan.
fotoğraf oldu.
<laughs>
Mutluluk dolu bir fotoğraf. Evet.
Grenea.
Geçen bölüm yapamadığımızı şimdi yaptık.
Larga Zakuni. Sexon Gorge.
Başka ne yapabiliyoruz seninle?
Ours Wadissa.
Mesela beraber...